Selam arkadaşlar, bugün korku oyunu oynuyoruz. Türkçe versiyonunu oynuyoruz. Bunun İngilizcesini çekip İngilizce kanalıma da atacağım. Evet. İngilizce kanalıma da atacağım. Yani şöyle bir durum var. Saat 3. Daha 4 saatim var oruç açmaya. Bu videonun devamını istiyorsanız arkadaşlar, çektiğim videonun devamını istiyorsanız 30 like ve üzerini istiyorum. Ve videoları beğenmenizi ve paylaşmanızı, abone olmanızı istiyorum. Bu oyun zor arkadaşlar. <clears throat> Case gibi değil. Yani bir, ev çok büyük. İki, oyun çok zor. Bitiren varsa yorum kısmına yazsın. Şimdi şöyle gidelim. Evet. Şunun sesini açalım. Evet. Git diyoruz. Evet. Bende sadece şu var arkadaşlar. Diğerleri kapalı. Evet. Yanlışlıkla ağzımda küfür çıkarsa özür diliyorum. Ama küfür etmemeye çalışacağım. Ve kolay oynayacağım. Ya da zor oynayacak ya. Ne de olsa bu bir tanıtım videosu. Evet. <clears throat> Evet. Şöyle bir küçük bir yazı çıkıyor. Hard oynayacağım için çok zor geçecek. Olsun, geçsin. Sıkıntı değil. Ama sürekli bana diyecek ki internet bağlantısı, internet bağlantısı. Evet, atlayalım. Evet, şu anda canavarların konumunu görmek ve uzak durmak için göz simgesini biriktir ve kullan diyor. Bulunacak para miktarı 30 diyor. Başka devam diyelim. Evet. Malikanımız bura. Malikanımız bura, bakalım oyunumuzda ne var karşımızda. Oyun çok iğrenç bir oyun. Ben sevmedim. Neresi? Çünkü korku oyunu hiç sevmem. Şöyle yaklaşmam lazım. Arkadaşlar alttakini açacağım. Alttakini. Alttaki açılmıyor arkadaşlar. Ben açamadım. Evet, kendiliğinden açılıyor. Oyun daha başlamadı. Evet. Bakıyoruz. Ya uzaktan niye açılmıyor şu? Evet. Sıkıntı yok.
<sighs> Evet. Açtık. Buraya gitmeyelim. Buraya gidelim. Ama çok korktum. Evet. Uzaktan açılmıyor ya bu. Şöyle. Evet. Dünyayı çevirelim şöyle. Evet. Bu kadar basit ya. Evet. Bu kim lan? Evet. Bura bitti arkadaşlar. Sıkıntı yok. İçeri giremez ki. Kaç tane aldık ya bundan? Sıkıntı yok arkadaş, ben bunu bitiririm. Bir daha bakalım. Tamam, üst katta zaten nerede? Alt kat. Alt kat. Sıkıntı etme, korkma. Lan ben almak.
Hiç de korku oyunu değil lan bu. Televizyona bakalım. Bakalım televizyonda ne varmış. Şunu niye alamıyorum ben? Korkmuyorum. Bakalım. Aa, merdivenin oradaymış. Şuna baktık mı? Tamam, üst katta. Üste mi çıkıyor, alta mı çıkıyor ya? Sıkıntı yok. Arkadaş korktum ya. Neyse arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet. Zor modda oynadık ama yine de iyi dayandık. Videoda 8 dakika olmuş arkadaşlar. Evet. Bu tarz videoların devamı için lütfen kanala abone olun, bildirimleri açın, videoyu beğenin ve paylaşın. Bu oyunu hızlı oynamamı istiyorsanız arkadaşlar 30 like, tekrar oynamamı istiyorsanız 45 like, yok. Oynamamı istiyorsanız 30 like atın. Biraz hızlı oyna diyorsan da 45 like isterim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kolay, zor ve orta istiyorsanız da onu da yorum kısmına belirtiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.